Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Melon Sandbox çekeceğiz arkadaşlar. Bakın yeni güncelleme gelmiş. Eskiden Playground'da Melon Playground. Evet arkadaşlar, başlayalım. Siz de abone ve like atmayı unutmayın. Girelim. Hangi harita istiyorsunuz? Uzay var. Bu var. Başka ne olsun acaba? Şu olsun. Tamam arkadaşlar. Daha iyi gibi. Tamam. İlk şimdi melon çağıralım. Melon yanına bir şey daha çağıralım. Jorn, Apple. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane yine alalım. Virüs. Bir dakika. Aldık arkadaşlar. Aa, bir kişi daha vardı. Bir dakika. Bir tane daha getirecektik. O da robot. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi dedim ya. O yüzden robot da var. Bakın. Çok merak ediyorsunuz da virüs iğnesine bakın. Ne oluyor? Oldu mu bakın. Bakın. Morlaşıyor. Garip bir şey oluyor. Bakın gördünüz mü? Şimdi melona deneyelim. Bir dakika. Ne oldu ya? Bir dakika. Bakın melon da morlaştı. Robot. Neyse robot yapmayalım. Şimdi bir dakika. Şu. Tamam, Apple'ı kel yaptık. Çok komik oldu Apple. Şimdi. Neyse. Ne çağıralım? Bir tane şey çağıralım. Bomba. Herobrine yapayım Melon'a. Melon. Bakın bu bomba Herobrine yapar. Bakın. Gözünü açtığında bakın gözü beyazlamış bakın. Beyazladığını görebilirsiniz. Biz buna Herobrine oldu diyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bu işte melon ya, ayağa kaldıramıyoruz. Kırmızı yine ayağa kaldırabilir. Ama neyse. G4. Yeni güncellemeler geldi. Çok iyi olmuş bence güncelleme. İyi ki güncelleme gelmiş. Bir de bunu deneyelim. Bu ne yapıyor? Bakalım. Çok iyi yapıyormuş bu da. Şimdi ne deneyelim? Aa, yeni şeyler, astronot. Aa, yeni araba. Aa, yeni şeyler de gelmiş. APC gelmiş. Bir de şey gelmiş. Bir de normal araba var. Tank var. Oo. Vurabiliyor mu? Aa, vurabiliyor. Otomatik vursun o zaman. Yok, otomatik vurmuyor.
Deneyelim bir. Uy, iskelet yaptı. Buna binebiliyor mu acaba? Apple'ı deneyelim bu sefer. Yok, Apple düşer arkadaşlar.
Ya burası.
<laughs> Tamam. Ağır çekim yapalım. Buraya melon bir tane aşağı teyze gibi insin. En aşağı. Bir dakika. Arkadaşlar. Ağır çekimi kaldıralım. Şimdi arkasına bir şey yapacaktım. Heh. Bakın. Ne güzel. Şimdi ağır çekim. Arkadaşlar. Arkadaşlar Melon'u kurtarın. Melon'u kurtarın arkadaşlar. Melon'u kurtarın çabuk. Çabuk. Abone like atın. Abone like atın. Abi bir şey olmadı Allah'tan. Yes. Allah'tan bir şey olmadı. Arkadaşlar abone <laughs> Arkadaşlar sanırım abone like atmadınız, o yüzden Melon öldü. Arkadaşlar ya mezarını yapalım mı? Neyse. Arkadaşlar Melon size bir şey söylemek istiyor. Söyle Melon bakayım. Arkadaşlar Kurban Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Hepinizin mübarek olsun Kurban Bayramınız arkadaşlar. İnşallah iyi geçiririz Kurban Bayramımızı. Mübarek olsun arkadaşlar Kurban Bayramınız. Teşekkürler Melon. Tamam. Arkadaşlar evet olsun. Mübarek olsun Kurban Bayramınız. Kutlu olsun. <laughs> Bana sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar neyse. Bombalar var. Yeni güncellemede evet. Çok güzel ama. Peki burada testere vardı bir tane. Melon al bakayım sen şu testereye bakayım. Önüne bir tane şey getir. Ya tamam arkadaşlar. Ya, testere çalışıyor mu bakayım sesine. Yok çalışmıyor. Önüne bir tane şey getirelim. Yok. Çok güzel bakın. Bunu görmeniz gerek. Bakın. Keselim. Bakın iskelet. Bakın iskelet oldu kesinlikle. Keselim şuraları da. Neredeyse şuradan kesti arkadaşlar. Tamam hemen kapı koyalım şuraya. Bir şey yapıyor. Başka bir şey yapıyor. Ama Melon'a baktığımızda karpuz atıyor. Karpuz. Bu arada oyunda da karpuz var. Göstereyim. Bakın bu melon karpuz. Bu kabak. Bu gol.
Neyse. Bir tane daha var değil mi? Ha, bu da Apple. Kaçabiliyor muyuz acaba meyve? Aa, kaçabiliyoruz. Bir de bir şey daha göstereceğim size arkadaşlar. Kalıp yerine gidiyorsunuz. Balta ya da kazma alıyorsunuz. Mesela ben bundan aldım. Siz başka bir şey alabiliyorsunuz. Bakın. Gelsin biri. Şöyle gelmesi gerek. Bakın getiriyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar, ateş gibi bir şey oluyor şu anda. Size bir şey daha göstereceğim. Ben sınırım yanıyor. Tekrar bir yapalım şunu. Bakın arkadaşlar, çok efsane bir şey oldu. Bir de bir bomba daha denemek istiyorum. Bu bomba nasıl yani? Hadi arkadaşlar, sanırım hiçbir şey olmayacak. Melo, iyi misin? Hemen ona yeşil iğneyi yapmalıyız. Çabuk yapmalıyız. Çabuk çabuk. Kolonu iyileştirdik. Tamam, bunu da. Hayır. Neyse ya. Şey yapalım. Molotov. Hop. Yandı. Bir daha yapalım. Çok güzel yanıyor. Bam. Ve bam. Tamam. Şimdi şunları dizelim biz. Melon'a bir tane şey deneyelim. Turuncu yine acıdı. Aa, iskelet oldu. Bu iskelet yapıyor arkadaşlar. Tamam. Bakın iskelet oldu. Şimdi yeşil iğneyi deneyelim. Yeşil iğne ne yapıyor? Yeşil iğne iyileştiriyor. Arkadaşlar bakın. Melon ölmüş. Bakın gözü çünkü gri olmuş. Melon'u kurtarmak istiyorsanız abone like atın arkadaşlar. Ve ayağa kalksın ve iyileşsin. Teşekkür ederiz arkadaşlar, Melon'u kurtardığınızda böyle like atarak. Evet Melon. Şimdi yanına ekibini çağıralım. Bak. Bu Apple tamam mı? Az önceki de oldu. Şöyle. Burada büyük olan, bir dakika şapkasını da çıkaralım. Yani yaprağını. Ya yine bir şey. Tamam. Şimdi hangisi en büyüğü? Seçeceğiz. Bir dakika. Tamam. Hangisinin büyük? Melon John'dan büyükmüş arkadaşlar. Apple'dan da büyük. Şimdi bir dakika, şuraya Melon'u şeye koyayım. Çıkarıp.
Tamam mı? Az havada uçuyor. Şeye takılma. Dur dur.
Böyle oluyor bazen. Ben hep bunu yapabiliyorum.
Bir dakika.
Biliyorum nasıl olduğunu.
Deneyelim mi arkadaşlar? Sanırım ikisinin boyu aynı. Evet, ikisinin boyu aynı. Kel yapıl oldu. Yazık olmasın, üstüne bir tane şapka takalım arkadaşlar ya. Neyse ya da takmayalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar.